Discord sunucumuz yenilendi. Daha önceki ismi AOC2 Modding TR olan Discord sunucumuzun adı bildiğiniz üzere geçtiğimiz haftalarda Keremli İmparatorluğu olarak güncellendi. Bu sunucu için yaptığımız en büyük güncellemeydi. Fakat Discord sunucumuzu sizler için daha iyi bir ortam haline getirmek için güncellemelere devam ediyoruz. Discord onaylı bir geliştirici olan Skybow ile anlaşarak kendi sunucumuza özel bir bota sahip olduk. Bu bot sayesinde kayıt sistemi çok daha işlevsel bir hale geldi. Sunucuya üye olabilmek için 2 adet kriter bulunuyor. Hesabınızın 7 günlük olması ve hesabın bir e-posta ile doğrulanmış olması. Önceki kayıt sistemimizde sunucuya yeni katılan üyeye isim ve yaşını sorup hesabı 7 günlük mü değil mi tek tek kontrol ediyorduk. Bu da her gün onlarca kişinin üye olduğu Discord sunucumuzda kayıt yetkililerinin yükünü çok arttırıyordu. Ayrıca bazen kayıt yetkilileri gelen üyelere bakamadığından gelen üyenin sunucuya kayıt edilmesi uzun süre alabiliyordu. Yeni sistemle beraber hem kayıt yetkililerimiz yorulmayacak hem gelen üye kayıt olmak için saatlerce beklemeyecek. Peki nasıl? Skybow'un sunucumuz için tasarladığı Keremli botu şartları karşılayan ve karşılamayan üyeleri ayırt edebiliyor. Keremli botu üye şartları karşılamıyorsa üyeyi şartların yazılı olduğu bir kanala yönlendiriyor. Eğer üye bir süre sonra şartları karşılarsa kayıt yetkilileri tarafından manuel olarak kaydediliyor. Eğer yeni gelen üye şartları karşılıyorsa Keremli botu üyeyi gerekli kanala yönlendiriyor. Üyenin tek yapması gereken ise kanaldaki emojiye tıklayıp kayıt olmak. İşte bu kadar basit. Kayıt olmadan önce kuralları okumayı unutma. Sunucuya kayıt olduktan sonra kanal ve sunucu ile ilgili tüm duyuruları duyurular kanalından öğrenebilir. Video duyuru ve topluluk duyuru kanallarından yayınlanan video ve topluluk gönderilerinden en erken bildirimi alabilir. Sohbet kanalında Türkçe, global chatte İngilizce olmak üzere sohbet edebilir. Foto video kanalından beğendiğiniz fotoğraf, meme ve videoları paylaşabilir. Oyun ve yayın öneri kanallarından YouTube'da çekeceğim videolar için bana öneriler verebilir. Sunucudaki botlar sayesinde müzik dinleyebilir ve sesli kanallarda sesli sohbetlere katılabilirsin. Bu eğlenceyi kaçırmamanızı şiddetle tavsiye ederim. Discord sunucumuza katılmayı unutma. Linki hemen açıklamada bulabilirsin.